Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber çok basit işler yaparak günde yüz T L'ye kadar para kazandırabilen, Euro bazında ödemesini yapan çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım.
The Stockholm lights, the Stockholm lights.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü videoda anlatacağım site yabancı bir site. Eğer bu siteyi yapamazsanız, yani dediklerimi yapamazsanız arkadaşlar, hem ödemenizi alamazsınız hem de buradan ödeme almak o kadar kolay değil arkadaşlar. Banka hesabınıza çekebilmeniz için bazı işlemler yapmanız lazım. Para nasıl kazanacağınızı vesaire hepsini bu videomda sizlerde anlatacağım arkadaşlar. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemizin linki açıklama kısmında bulunmakta. Şöyle çeviri kabul etme diye bir tuş var. Bunu kabul ediyorum ve Türkçe diline çeviriyorum arkadaşlar burayı. Müşterilerimiz modern pazar ve fikir araştırması sunuyoruz demiş. bin yıllık çevrim içi anketler vesaire. Bunlar fazla önemli değil. iki milyon panel üyesi var. Buranın iki milyon üyesi var ve e, en güvenilir sitelerden biri diyebilirim arkadaşlar burayı size. Çünkü ben buradan da ödeme alıyorum ve çok basit işler yaparak buradan ödeme alıyorsunuz. Yani sadece evli misiniz, bekar mısınız, kaç çocuğunuz var gibi soruları sorarak sizlere e, bazı cevaplar alıyorlar ve o aldığı cevapları da kullanmıyorlar. Yani para kazanıyorsunuz arkadaşlar bu işten. Haberiniz olsun. Siz açıklama kısmında geldiğinizde buradan panel kısmına gelmiş olacaksınız. Burada isterseniz Google ile giriş yapabilirsiniz. İsterseniz de buradan cinsiyetinizi belirliyorsunuz. Ad, soyad, e-posta adresi, şifre, devlet yani Türkiye olarak doğum tarihinizi giriyorsunuz. Genel işlem şartları kabulü ve gizlilik bildirimini kabul ediniz diyorsunuz ve buradan kayıt oluyorsunuz. Şunu kesinlikle unutmayın, e-posta adresinizi her zaman doğru girin arkadaşlar. Sitede Apple olarak da giriş yapabiliyorsunuz. Yani iPhone telefonunuz varsa buradan da kullanabilirsiniz. Ayrıca Facebook üzerinden de girişinizi yapabilirsiniz. Siteye geçmeden önce arkadaşlar, hala burada kanalıma abone değilseniz ve video like atmadıysanız bir dakika içerisinde bunları yaparsanız gerçekten kanalıma çok büyük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sitemizin içine geçelim. Evet arkadaşlar, şu an benim burada üç yüz yetmiş e, puanım var. Burada puan olarak değerlendiriliyorlar. Burada gördüğünüz gibi bazı puanlar karşılığında sizlere anket sunuyorlar. Bu anketleri de cevaplıyorsunuz arkadaşlar. Buradan zaten kullanıcı hesabı, bilgilerim gibi yerler bulunmakta. Bunlar kolay. Ee, et, paranızı nasıl çekeceğiniz burada yazmıyor. Onun için ben size göstereceğim. Haberiniz olsun. Buradan ilk bir para kazanmayı göstereyim. Zaten ilk girdiğinizde şurada merhaba Murat yazıyor. Altında da zaten birkaç tane, üç tane sizin için en iyi anket bulunmakta. Bu mesela on puanlıkmış. İnşallah uzun değildir.
Sevgili kanaat önderi demiş. Ankete başla diyoruz. Burada mesela aşağıdaki hastalıklardan birinin sizde bulunduğu teşhisi konuldu mu? Bilgileri kesinlikle gizli tutacağını dikkatinizi çekeriz demiş. Anketin adı da sağlık hizmeti. Yani bizim bir hastalığımızın olması lazım. Biz kanseriz arkadaşlar. Devam et diyoruz. Sonra gözlük veya kontak lens kullanıyor musunuz? Gözlük diyelim. Çünkü bir hastalığımızın olması lazım. Bir kulaklık kullanıyor musunuz? Evet diyelim ve devam diyoruz. Evde hasta veya bakıma muhtaç bir kişiye bakıyor musunuz? Evet diyorsunuz ve devam diyorsunuz. Dedikten sonra katıldığınız için teşekkür ederim diyor ve puanımız veriliyor. Bizim kaç vardı? üç yüz yetmiş vardı. üç yüz seksen oldu. Gördüğünüz gibi anket yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Anketimizi yaptık. Bu arada anketlerin isimlerine dikkat edin. Anketin ismi neyse ona göre yapın arkadaşlar. Mesela bizim bir hastalığımız olmasaydı, çünkü anketin konusu hastalıktı. Bizim bir hastalığımız olmasaydı ankete uygun değilsiniz diyecekti. Bu yüzden de anketten paramızı alamayacaktık arkadaşlar. Onun için her zaman hasta, kendinizi hasta olarak göstermeniz lazım. Mesela kişiliğinizi soran yerlerde de evli olduğunuzu ve çocuğunuzun olduğunuzu, iki veya üç çocuğunuzun olduğunu söylemeniz gerekmekte. Yoksa burada puan kazanamazsınız. Burada aktuel anketler diyerek de buradaki anketleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim şu an iki tane, üç tane anketim var. Bu üç anketleri de yaparsanız kırk sekiz, kırk altı ve kırk dokuz puan ediyor. E, bu puanlar kaç te-, kaç euroya geliyor arkadaşlar. Buradan etkinlikler diyorsunuz ve birazcık aşağı indiğinizde, e, takas pazarı diye bir bölüm var. Biz buradan hiçbirinden ödeme alamayız ve Skrill'den sadece alabiliriz. Buraya giriyorum. Burada, e, size sunulan bin, yirmi, iki bin beş yüz ve beş bin bonus puan tutarında işlemler var demiş. bin puan on euro etmekte, haberiniz olsun. Yani, e, yüz puan bir euroya denk geliyor. iki tane anket yapsanız bir euro. bir euro kaç T L diyelim? bir euro sekiz lira seksen sekiz kuruş arkadaşlar. Kolay bir şekilde zaten anketleri yapıyorsunuz. iki bin beş yüz puan olduğunda yirmi beş euro, beş bin puan olduğunda da elli euro. Yani burada T L bazında değil bu arada, euro bazında alıyorsunuz. Mesela bin puan yaptınız, on euro kazandınız. Buraya yazıyorum euro kaç T L yazdıktan sonra seksen sekiz T L alıyoruz arkadaşlar. Bu T L bazında on T L olsaydı hiçbir şey etmezdi. Ama biz seksen sekiz T L kazanıyoruz yani, haberiniz olsun. Burada bilgiler bölümü var. Bu bilgiler bölümünde, e, zaten ana sayfa bölümü. Yenilikler ve mini anketler bulunmakta. Mini anketler, şöyle girelim. Burada A B D'de banka soyan yetmiş yaşındaki bir adam paraları aldıktan sonra kaçmadan polisleri bekleyip sorguda soygunu niçin yaptığını söylemiştir demiş. Burada bazı küçük anketleri yapıyorsunuz. Bazen puan veriyor, bazen vermiyor ve buradan şeyleri de yorum vesaire yapabilirsiniz. Mesela birebir olsun, adama diss atmışlar. Kalacak yer bulmak demiş. Devam diyelim.
Bir şey oldu mu? Olmadı. Konya ilinde giderseniz en çok ne yemek istersiniz demiş. Tandır kebabı de ileri git diyorum. Burası da bir anketmiş. Yani buradan da anket yapabilirsiniz arkadaşlar. Puanınızı bazen etkiliyor, bazen de etkilemiyor. Buradan takas pazarından dediğim gibi ödeme alıyorsunuz. Eğer siz yurt dışında çalışıyorsanız bunlardan birini kullanıyorsanız kesinlikle bunlara ödeme alın. Çünkü Skrill birazcık yavaş arkadaşlar. Skrill'den nasıl ödeme alacağınızı da e, bilmek istiyorsanız bu videoyu kesinlikle like atmanız gerekmekte arkadaşlar. Belirli bir like sayısına geldikten sonra Skrill'e ödeme kanıtlı bir şekilde Market Agent'in videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ödeme alma işlemini de çekersem video yirmi dakikayı vesaire bulur. Buradan e, mini anketler yaparak ve takas pazarından zaten ödeme alıyorsunuz. Mini anketleri yönet diyorsunuz ve profil genişletme gibi yerler var. Mesela yeniden bir aktif anketler bölümüne girelim. Burada kendinizi tanıtmanız çok önemli. Burada mesela bir ankete giriyorum. Anketle ilgili bir sorununuz var mı vesaire diyor. Buraya geçiyorum. Yuno diye bir yer. on altı yaşında ve daha büyük olduğunu onaylarsın dedi ve bunu sonraki diyoruz. Buraya giriyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Dolsun. Evet, burada gördüğünüz gibi cevaplarınız anonim tutulmaktadır ve yalnızca pazar araştırması amacıyla kullanılır demiş. Bunu sonraki diyorum. Ee, burada kadın mı erkek mi olduğunu soruyor. Bu sizin için soruyor arkadaşlar. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Burada kendinizi e, geçici olarak çalışmıyor değil de kendi işi yarı zamanlı, kendi işi tam zamanlı olsun. Sonraki diyorsunuz. Ben robot değilim doğrulaması yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve yeniden sonraki diyorsunuz. bin dokuz yüz doksan yok. bin dokuz yüz seksen yedi yapıyoruz arkadaşlar bunu. Sonraki diyoruz. Şehir diyoruz ve örgün bir eğitim, diğer bu soruyu cevaplandırma bu. Yüksek lisans sahibiyim. Sonraki diyoruz. Doktora derecesi. Aşağıdaki kategorilerden hangisi kurumunuzun birinci sektörü için en iyi tanımlar demiş. Buradan reklamcılık seçiyoruz ve sonraki diyoruz. İş unvanınız nedir? C seviyesi oluyoruz ve kurumda yaklaşık kaç çalışan istihdam ediliyor demiş. Buradan beş yüze bin yapalım. Vergiler kesilmeden önce hane halkınızın geliri diyor. Buradan iki yüz bin dolar ve üstü. Profiliniz tamamlandı demiş ve buradan gönder diyorsunuz. Normalde burada bazen olmuyor diyor arkadaşlar. Gönder dediğinizde yeni anketler size bulacaktır. Siz de bunun gibi yaparak para kazanabilirsiniz. İnsanlar buradan yabancı olsun, Türk olsun veya farklı kişiler olsun buradan parasını kazanıyor arkadaşlar. Siz de e, açıklama kısmındaki linkten kayıt olup buraya anket çözerek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Siz de Skrill'i eğer çekmeyi bilmiyorsanız videoya like atın ve diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup bu videonun kanalıma abone olup bildirim zillerini de açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşça kalın.